Aynen. gelsin. Abi bir tane dırım alabilir miyim? köfte mi? Arkada var ya Abi bir tane çiğ alabilir miyim abi? Bir dırım alabilir Tabii ya hoş geldiniz. Hoş Abi, dirimde her şey oluyor mu? Olsun. Tamam, biraz. Arka... Abi sen beni duymuyor musun abi? İstedik ayran kola salgın. Büyük ayran Tabii. tabii, tabii abi adama niye önceden veriyorsun? E, sen onlara ayran verebilecek misin? Tabii ama. Abi beni niye hiç demiyorsunuz siz? Abi görmüyor musunuz? Ben yani? <laughs> sen olsun. Tamamdır abi. Başka? İstemediğiniz bir hata var tamam, mı abi? Abi sen beni duymuyor musun ben. abi? Tamam. Tamam. Abi beni duymuyor musun sen? <laughs> abi ne soğuk <sohbeti> geliyor ya? <laughs> abi ne var ne var ne çok soğuk abi. Siz oyun oynuyorsunuz benimle ya. Duymuyor musunuz beni? E, o istersen de kesinlikle. Öldün mü lan ya acaba? Öldün mü lan acaba ben? Abi! Abi dışarıda gider duymuyor ya? Öldün mü Abi! Tamam. Kimse duymuyor. Dışarıda de duymuyor beni. Ne oluyor lan? Öldün mü lan acaba? Şşşş. Lan! Lan ne oluyor? Abi! Ne yok demiştim? Oğlum dışarıda de duymuyor lan beni. Duymuyor musunuz ne beni? Tamam. Ulan öldün mü lan yoksa? Şşş. Abi duymuyor musun beni? mọlọfaa f'ọ igi rẹ paa. tóyọ ń gbé bọ́lá lóde.